Mutlu akşamlar. Şimdi evet değerli izleyenler, gece saatiyle sizlerle beraberiz. Gece programımızda sizlerle beraberiz. Hepiniz Berşan Taşkaya YouTube'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saat onda bir canlı yayın yapmayı planlıyorduk. Fakat daha sonrasında aksayan işlerimiz nedeniyle gece saatinde sizlerle beraberiz. Sabah çok erken saatlerinde haber merkezindeki işimize gidecek olmamıza rağmen bu saatte Fenerbahçe'nin yaşanacak sıcak gelişmesiyle beraber şu anda evet farkındayım, çok sıcak, çok serin bir yaz akşamındayız ama Fenerbahçe açısından çok sıcak bir gece içerisindeyiz. Çok önemli transfer gelişmeleri var. Hepiniz çok merak ediyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili son durum ne? Nene Dorgeles transferi, Fenerbahçeliler bu konuyu da çok merak ediyor. Bu gece İstanbul'a mı gelecek? Gece ikide İstanbul'a yönelik bir takım haberler okuyorsunuz. Birazdan bu konuyla da ilgili sizleri aydınlatacağız. Doğru bilgiyi sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki orta saha transferiyle de ilgili e, sıcak gelişmeler gerçekleştiriyoruz. Onu da söyleyeyim. E, sizlere yemin ediyorum şu anda Nene Dorgeles'le ilgili sabahtan beri e, WhatsApp'ta ve telefonda çok önemli isimlerle görüşme halindeyim. Birazdan net bilgiyi sizlerle aktaracağım. Fenerbahçeliler bu gece bir uçakta, bir uçakta bir oyuncuyu görecekler mi? Onu söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili neler yaşanıyor? Fenerbahçe, Fenerbahçe bu transferi tamamlayacak mı? Uğurcan Çakır için bugün Fenerbahçeli yetkililer İstanbul'da Trabzonspor'la ne görüştüler? Birazdan detaylarını sizlerle paylaşacağız arkadaşlar ama öncesinde videomuza like atalım, kanalımıza abone olalım. Onu da sizlere söyleyelim. Edson Alvarez, Fenerbahçe artık bu transferi de bitirmeye çok yakın. Birazdan Edson Alvarez transferinde konuşacağız Fenerbahçe açısından. Dediğim gibi yayının başında dediğim gibi çok sıcak bir gece içerisindeyiz. O zaman sıcak gelişmeyle başlayalım. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe Edson Alvarez transferini bitirmeye çok yakın artık. Fenerbahçe West Ham'la yapmış olduğu görüşmelerde de büyük bir mesafe kaydetti. Sarı lacivertliler yakın zamanda orta sahada aradığı ismi Edson Alvarez'de buldu. West Ham'da oynayan yıldız futbolcunun transferi konusunda artık Fenerbahçe bu ismi bitirmeye yakın. Edson Alvarez Fenerbahçe'ye doğru geliyor. Haberler de girilmeye başladı. Son dakika haberleri şu anda son dakika olarak geçmek istiyorum. Banner'ımı da değiştirmek istiyorum. Fenerbahçe Edson Alvarez transferinde sona yaklaştı.
Son dakika olarak banner'ımı da değiştiriyorum. Fenerbahçe, Fenerbahçe Alvarez transferinde sona yaklaştı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe transferde tam anlamıyla bir gaza bastı. Ee, tabii ki gece yeni olması sebebiyle evet e, tabii ki birazdan konuşacağız. Bissouma, Bissouma transferi zor bir transfer arkadaşlar. Neden zor bir transfer? Fenerbahçe e, Bissouma ile temas kurdu. Bissouma ile için Tottenham'da da temas kurdu. Fakat burada oyuncunun önceliği Premier Lig. Fenerbahçe'ye gelmek istemiyor. Türkiye Ligi'ne çok sıcak bakmıyor. Şu anda Galatasaray haberlerini okuyabilirsiniz. Ama onların da bu transferi gerçekleştirme ihtimali çok zor. Çünkü oyuncunun Türkiye ile ilgili bir planlaması yok. Oyuncu Tottenham'dan ayrılırsa Premier Lig'den bir takıma transfer olmak istiyor. Bu nedenle de bu nedenle de bu transferi söyleyelim. Ama Edson Alvarez Fenerbahçe'ye çok yakın, çok sıcak bir isim olduğunu sizlere paylaşmış olayım. Fenerbahçe bu transferde artık çok sona yaklaştı. Fenerbahçe orta saha, orta saha e, ve bununla beraber iki kanat oyuncusu transferini e, evet, bu arada Kerem Aktürkoğlu'nu çok bekliyorsunuz ama Kerem Aktürkoğlu'ndan önce bir başka transferin de bitebileceği yönünde. Şimdi Nene Dorges'le ilgili e, biliyorsunuz ki bizim Efecan e, K R T Futbol'dan haberi girdi. Fenerbahçe gece iki sularında Nene Dorges'i resmen İstanbul'a indireceği yönünde. Şu anda arkadaşlar teyit ettirmek amacıyla sordum. Ee, biraz bekleyin. Onunla da ilgili bir sıcak bilgiyi, net bilgiyi, net bilgiyi birazdan sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Nene Dorges konusunda mutlaka ve mutlaka sizlere paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Ee, onu da anlatmış olalım size. Evet. Ee, şöyle tweetimizi de atalım. Fenerbahçe transferde gaza bastı. Son dakika haberini de verelim. Sosyal medyadaki diğer, o diğer takipçilerimize de tabii ki. Nene Dorges birazdan aktaracağım. Nene Dorges'i anlatacağım. Çok merak ediyorsunuz. Birçok konu var Fenerbahçelerin bir hayli merak ettiği, bir hayli durumunun e, merak ettiği şey. Onu da söyleyeyim. Şimdi Kika Alvarez. Değil mi? Bilgisi. Fenerbahçe'de bu transfer için e, başkanın çok istekli olduğunu biliyorum.
E, Alvarez transferin oradaki bir menajerin içi, onu da söyleyeyim. Oradaki bir menajer Fenerbahçe'ye bu oyuncuyu öneriyor. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun önüne bu transfer sunuluyor. Daha sonrasında Fenerbahçe, daha sonrasında Fenerbahçe yapmış olduğu görüşmelerde kiralık olarak bu oyuncunun transferi için gün içerisinde zaten West Ham'la görüşmelere başlamıştı. Şu anda yapılan görüşmelerde büyük bir mesafe kaydedildiğini, Alvarez'in Fenerbahçe'nin yeni altı numarası olacağını söyleyelim. Bununla beraber Fenerbahçe orta sahaya bir isim daha katacak. O isim de muhtemelen Jankovic olacak. Jankovic transferini de Fenerbahçe yakın zamanda bitirecek. Hatta Jankovic ile ilgili şu bilgiyi de paylaşayım sizlere. Sayın Devin Özek Jankovic ile ilgili şu, şunu söyledi sayın yönetime. Jankovic benim bizzat transferim dedi ve Jankovic ile ilgili de Sayın Devin Özek'in squad transferi olarak nitelendirebiliriz. Fenerbahçe Jankovic transferinde Ederson Alvarez transferiyle beraber gerçekleştirmek istiyor. Nene Dorgeles çok merak ediyorsunuz. Nene Dorgeles birazdan anlatacağım. Nene Dorges'i. Nene Dorgeles önemli bir isim. O zaman söyleyeyim. E, onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Birazdan. Birazdan arkadaşlar. Nene Dorgeles konusunda arkadaşlar size yemin ediyorum şu anda WhatsApp'ta bekleyin. Teyit ettirmeye çalışıyorum. Şu anda son bilgileri almaya çalışıyorum. Birazdan. Birazdan bilgiyi paylaşacağız. Nene Dorgeles, Jankovic nasıl demiş? E, Jankovic, Devin Özek'in beğendiği, benim oyuncum dediği, Fenerbahçe'nin bu transferden çok para kazanacağını ifade ettiği bir transfer. Onu da söyleyeyim. Birazdan da onunla da ilgili söyledik. Fenerbahçe orta sahaya Jankovic'i de katmak istiyor. Sayın Devin Özek zaten hem kulübüyle hem de oyuncuyla her konuda anlaşma sağlamıştı. Dorgeles Pele Benfica maçında oynar mı diye ifadeler var. Onu da birazdan yanıtlayacağız. Birazdan konuşacağız sizlerle beraber. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Ee, şimdi arkadaşlar o zaman söyleyeyim. Nene Dorgeles Fenerbahçe'de arkadaşlar. Nene Dorgeles Fenerbahçe'de. Fenerbahçe Nene Dorgeles transferini tamamladı. Son dakika bilgisi olarak geçmek istiyorum. Nene Dorgeles Fenerbahçe'de. Fenerbahçe uzun süredir yapmış olduğu görüşmelerde artık anlaşma sağladı. Nene Dorgeles Fenerbahçe'de. Fenerbahçe bu transferi resmen bitirdi. yirmi milyon euroluk bir paketle bu oyuncuyu transfer etti. Onu da söyleyeyim. Nene Dorgeles artık Fenerbahçe'de. Fenerbahçe sağ öne yapmış, yapmayı planladı. Transferi de resmen tamamladı. Nene Dorgeles İstanbul'a doğru geliyor arkadaşlar. Ee, saat iki buçuk sularında ya da üç sularında onu söyleyeyim. İstanbul'da olacak oyuncu. Fenerbahçe oyuncunun transferi için Salzburg'da el sıkıştı. Yakın zamanda, yakın zamanda İstanbul'a getirecek.
E, onu da söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu konusunda görüşmeler devam ediyor. Bugün bizim de bir özel haberimiz vardı. İsterseniz o özel haberi de ekrana getirtelim mi? Ya da boş verin, çok kurcalamayalım bu işi. Ee, Kerem Aktürkoğlu konusunda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benfica'nın inadı şu anda tam anlamıyla kırılmış değil. Başkanlar düzeyinde görüşmeler sürüyor. Başkan Ali Koç Benfica yönetiminin, Benfica yönetiminin inadını kırmak üzere, inadını kırmaya çalışıyor. Ama bu işin yakın zamanda tamamlanacağını söyleyelim. Fenerbahçe'nin teklifi tam tamına yirmi iki buçuk milyon euro artı iki buçuk milyon euro. Fenerbahçe, Fenerbahçe e, bu transferi de bitecek. Bununla beraber arkadaşlar şunu da söyleyeyim tekrardan hatırlatma mabında, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka ve mutlaka abone olsunlar. Videoyu da like atalım. Sıcak bir gecenin içerisindeyiz. Biraz geç oldu yayınımız ama olsun. Bizim normal saatimizin dışında bizi sıklıkla takip eden arkadaşlarımız bilir. E, bu yayın saati dışındayız. Birazdan tabii ki bilgileri, e, detayları da sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe on beş milyon euro artı bonuslarla beraber Nene Dorgeles transferi tamamlıyor arkadaşlar. Nene Dorges'in iki buçuk veya üç sıralarında İstanbul'da olması bekleniyor. Oyuncunun yarın e, İstanbul'da olup çarşamba günü de Benfica maçında olması, e, maçı takip etmesi bekleniyor. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili şunu söyleyeyim. Yarın akşam, yarın akşam bu transferle ilgili net ve sıcak bilginin oluşacağını, Benfica'nın da özellikle İstanbul'a gelmesinden sonra bu işin daha somut bir şekilde tamamlanacağını söyleyelim. Bu iş bitmiş değil e, Kerem Aktürkoğlu konusunda ama Fenerbahçe'nin görüşmelerini, görüşmelerini sürdürdüğünü söyleyelim. yirmi beş milyon euro verdi. Evet, Fenerbahçe şu anda parayı çok ciddi şekilde harcıyor. Onu da söyleyeyim. Sadece değil, Uğurcan Çakır konusunda da birazdan bilgi aktaracağım. Anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ee, inanılmaz bir trafik dönüyor. Şu anda inanılmaz bir transfer trafiği dönüyor. Hakikaten çok sıcak bir gecenin içerisindeyiz. İnanılmaz bilgiler dolaşıyor. Nene Dorgeles Fenerbahçe'de, artık Fenerbahçe bu transferi tamamladı. Oyuncu tarafıyla da her konuda anlaşma sağlamıştı. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili o zaman bilgiye geçelim. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu ile de dört artı bir yıllık anlaşma sağlayacak ve oyuncu yakın zamanda artık İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe ile resmi sözleşme imza atacak. Fenerbahçe bu transferi, bu transferi artık e, bitirmeye çok yakın. Onu da söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu işinde böylelikle sizlere anlatmış olalım. Fenerbahçe artık Ederson Alvarez, Nene Dorgeles ve Kerem Aktürkoğlu üçlüsüyle beraber transferi bitirmek üzere, transferi tamamlamak üzere. Yarın muhtemelen e, biz e, yarın gün içerisinde çok yoğun bir gün geçecek bizim için. Hakikaten uçaklar, e, gelecek oyuncular, Kerem Aktürkoğlu'nun gelişi, e, bunların hepsini topladığımızda Fenerbahçe evet zaten teklif etmişti Kerem'e. Aynı parayı verdi. Evet, hakikaten bu da Fenerbahçe açısından enteresan bir durum olarak kayıtlara geçti.
Fenerbahçe aynı parayı e, Benfica tarafına bir kez daha iletti. Bu da Fenerbahçe açısından gecenin, gecenin negatiflikleri açısından yer alıyor. Onu da söyleyeyim. Nene Dorgeles, evet Fenerbahçe artık Nene Dorgeles konusunda bitiriyor. E, hakikaten çok önemli transferler. E, Fenerbahçe, Fenerbahçe e, yani hiç beklenmedik transfer hamlelerini imza attı. Alvarez e, ve evet Nene geliyor arkadaşlar. Nene geliyor. E, Nene geliyor. Satın alma opsiyonlu bir kiralama. Satın alma opsiyonlu bir kiralama gerçekleştirecek Alvarez'de. Fenerbahçe oyuncuyu kiralayacak ama satın alma opsiyonu da Fenerbahçe'de olacak. Ee, Benfica neden kabul etmiyor? Bence Benfica otuz isteyecek. Hayır arkadaşlar. Ee, Benfica ödeme taksitleri konusunda şu anda sıkıntı var. Sevgili Bülent Dilaver, bu ödeme taksitlerinin tamamlanması sonrasında Benfica Fenerbahçe'nin yapmış olduğu teklifi resmen kabul edecek. Onu söyleyeyim ama Fenerbahçe'nin şu anda teklifini kabul etmemesi sebebi e, taksitler konusunda tarafların anlaşamaması ama bu işte de e, ben tarafların taksitler konusunda da anlaşma sağlayacağını düşünüyorum. Bu işin tamamlanacağına inananlardanım. Dolayısıyla Bülent Dilaver bu iş biter. Onu da sana aktarmış olayım. Sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Nene Dorgeles geliyor. Alvarez yolda, o da geliyor. Kerem Aktürkoğlu yolda. Fenerbahçe bir anda üç transfer, üç uçak birden indiriyor. Ee, çok önemli isimler bunlar. Hakikaten Fenerbahçe'nin e, isteği e, ve ihtiyacı olan isimleri indiriyor şu anda. Baktığımız zaman Alvarez, evet şu anda diğer oyunculara göre beklentinin çok biraz altında olabilir ama hiç kötü bir oyuncu değil. Özellikle oyun kuruculuğu yönü çok yüksek bir oyuncu ve bağlantı oyununda Fenerbahçe'nin belli başlı problemlerini çözebilecek bir oyuncu Alvarez. Baktığımız zaman Premier Lig'de arızalı bir oyuncu olarak tanımlayabileceğimiz bir oyuncu. Sıkıntıları var, problemleri var. Ee, zaman zaman motivasyon sorunlarını da yaşadığını söyleyebiliriz Premier Lig'de özellikle baktığımız zaman döneminde. Fakat Fenerbahçe'de bu problemleri çözerse Türkiye Ligi'nde Fred'le beraber çok iyi bir ikili olacaklarını inan- inancı içerisindeyim. Fenerbahçe'de önümüzdeki sezon orta sahasının taş gibi bir orta saha olacağını ve bununla beraber orta sahaya bir hamle daha gelecek. Muhtemelen de bu ismin Jankovic olarak planlandığını söyleyebilirim. Ama Jankovic olmaz, bir başka isim olur, onu bilemem. Fakat Fenerbahçe orta sahasında bir takviye daha yapmak istiyor. Bu isimde Jankovic olma ihtimali yüksek ama transfer transferin nasıl akıbet nasıl akıbet alacağını da be, merakla bekliyoruz. Onu da söylemiş olalım.
E, Nene Dorges'le de ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, çok iyi bir oyuncu. Hakikaten çok kaliteli bir oyuncu. E, Fenerbahçe'de adam eksiltme yönünde e, bir takım problemler vardı. Özellikle biliyorsunuz kanat oyuncularının. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ile Nene Dorgeles arasındaki farkı söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu süratli, e, hızlı bir oyuncu. Özellikle e, santraforunu besleme konusunda savunma arkasına yaptığı koşularda çok önemli bir oyuncu. Skor katkısı çok yüksek. E, Nene Dorgeles de pozisyon hazırlama açısından e, ve adam eksiltme yönünden Kerem Aktürkoğlu'na göre daha avantajlı. Fakat finalde bazen karar verme aşamasında problemler yaşayabiliyor. Ama şunu söyleyeyim Nene Dorges'le ilgili arkadaşlar. Fenerbahçe bu problemi bu oyuncuyla çözebilir. Yani bu oyuncunun bu problemini çözmesi takdirinde Fenerbahçe, Fenerbahçe'de Nene Dorgeles çok başarılı bir işe imza atar. Çok başarılı bir iş yapar ama e, ama bu probleminin de e, hiç yabana atılmaması gerektiği düşüncesindeyim. Nene Dorges'le ilgili onu da söyleyeyim arkadaşlar. Nene Dorgeles konusunda da o bilgiyi sizlere anlatmış olalım. Ee, şimdi şimdi hocanın e, istediği profillerde mi? Bir kere hoca yönetimle yapmış olduğu toplantılarda Sayın Ali Koç'un da belirttiği gibi sağ tarafa sol ayaklı, sol tarafa da sağ ayaklı bir oyuncu istemişti. Nene Dorgeles iki ayağını çok iyi kullanabiliyor. Fenerbahçe'de bu çok önemli bir avantaj ve bazen işte sakatlık, kart cezası, oyun içerisinde değişime göre Nene Dorges'in de her iki kanatta yüzde yüzle oynadığını söyleyebiliriz. Bu da Fenerbahçe açısından oyunu değiştirmek anlamında yana kanat değişikliğinde herhangi e, rakibi işte taktiksel anlamda bazen hocaların kanat değiştirdiklerini görebiliyoruz. Ve bu anlamda da Nene Dorges'in önemli ve avantajlı bir oyuncu olduğu düşüncesi içerisindeyim. Bu da Fenerbahçe açısından, Fenerbahçe açısından önemli bir avantaj. Nene Dorgeles e, bunun e, bunu e, önemli önemli e, oyuncularından bir tanesi. E, Nene Dorges'le ilgili de bu bilgiyi paylaşmış olalım. Arkadaşlar gece yayını normal saatimizin dışındayız. Ama sizlerden ricamız kanala abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Onlardan da kanala abone olmalarını rica ediyoruz. Şimdi Nene Dorgeles evet Fenerbahçe altyapısında oynamış, doğru. E, fakat o dönem Salzburg e, oyuncuyu ikna edip Fenerbahçe altyapısından gönder, get, e, götürtmüş. Oyuncu da orada oynamayı kabul etmiş. Yoksa Fenerbahçe e, Fenerbahçe'nin altyapısından böyle bir oyuncu çıkacaktı. Altyapısından ziyade şöyle söyleyeyim. Denemeye alınmış bir oyuncu. Fakat daha sonrasında Fenerbahçe transferi gerçekleşmemiş bir futbolcu olarak e, onu da söylüyorum. Sizlere anlatmış olalım. Evet arkadaşlar. Sevgili Efecan, ben Efecan Öztaş arkadaşımıza güveniyorum. Efecan Öztaş, Efecan Öztaş arkadaşımız önemli bir haber yaptı. Müthiş bir haberciliğe imza attı. Fenerbahçe, haberini tekrar okumak istiyorum. Fenerbahçe, Dorgeles Nene ile her konuda anlaştı.
Futbolcu bu gece saat ikide İstanbul'da olması bekleniyor şeklinde bir yaptığı uçak kodda O K D M K Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminaline geliyor dedi sevgili Efecan Öztaş. Şimdi Efecan Öztaş bugün çok önemli bir habercilik başarısını imza attı. Önemli bir noktaya değindi. Ben bu arkadaşımızın, bu kardeşimizin haberinin yanlış olmadığına inanıyorum. Benim de şu anda bu saat itibariyle edindiğim bilgiler oyuncunun iki buçuk veya üç sıralarında İstanbul'da olması bekleniyor. Ee, Ederson Al- Alvarez'le ilgili Yağız Sabuncuoğlu şu anda son dakika haberi girmiş. O zaman onu da okumak istiyorum. E, Efecan'ın haberine bakarken o çıktı. Fenerbahçe Edson Alvarez satın alma opsiyonuyla kiralık olarak bitirmeye yakın. West Ham kiralama bedeliyle birlikte oyuncunun maaşının tamamını ödenmesini istedi. Fenerbahçe bu talebi kabul etti. Satın alma opsiyonu konusunda final görüşmeleri yapılıyor. Oyuncu kulüplerinin anlaşmasını bekliyor. Onu da söyleyeyim. Edson Alvarez'le ilgili de bu bilgiyi sizlere söyleyeyim. Fenerbahçe tam anlamıyla transferde ayağa kalktı dediğimiz Kerem Aktürkoğlu, Dorgeles Nene ve Edson Alvarez üçünü de aynı anda Fenerbahçe transfer ediyor. Hakikaten çok önemli bir günün eşiğindeyiz Fenerbahçe açısından. Ee, sezonun sezonun en önemli hamlelerine geldi. Fenerbahçe savunma anlamında e, çok önemli transferler yaptı. Archie Brown, Semedo, Milan Skriniar, yine kaleci Tarık, e, baktığımız zaman bunlar Fenerbahçe'nin arka tarafıydı. Ön tarafa Fenerbahçe resmen şimdi hamlelerini yapıyor. Bu saatten sonra Fenerbahçe bir kaleci transferi de kaleci transferi kovalayacak. Bu üç ismin tamamlanması sonrasında orta sahaya bir isim daha gelecek. Muhtemelen onun ismi Jankovic olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Israrla da söylüyoruz. Sevgili Devin Özek Jankovic konusunda Jankovic konusunda çok ısrarcı. Benim oyuncum bu. Fenerbahçe'ye gelirse çok müthiş işlere imza atar, çok önemli işlere imza atar dediğini biliyorum. Bu nedenle de Jankovic'in Fenerbahçe'nin bir sonraki hamle olma olasılığı oldukça yüksek. Fenerbahçe'nin e, orta saha son transferindeki bir sonraki hamlesi Jankovic olabilir. Onu da söylemiş olalım. Zinchenko, Bentancur, e, Bissouma'yı, e, Bissouma bak şimdi Bülent Dilaver de söylemiş. Bissouma'yı tekrar anlatalım arkadaşlar. Bissouma Fenerbahçe alamadı değil. Oyuncu Türkiye'ye gelmek istemiyor arkadaşlar. Türkiye'ye gelmek istemediği için de Fenerbahçe bu transferde çok fazla ilerleyemedi. Çok fazla ilerleme şansı bulamadı. Bu nedenle de bu transfer açıkçası çok da yürüyemedi. Ee, onu da sizlere anlatmış olalım. Dorgeles Nene geliyor. Dorgeles Nene geliyor. Hayırlı olsun Fenerbahçe'ye. Fabrizio Romano girdi. Ederson Alvarez geliyor. Çok önemli bir hamle yine. Şimdi evet. Anlaşmaya yakın Fenerbahçe. Şimdi Benfica Fenerbahçe, evet, atkısıyla izleyen diyen e, bazı isimler de var.
Uğurcan Çakır'la ilgili Fenerbahçe bugün Trabzonspor yönetimiyle bir görüşme daha gerçekleştirdi arkadaşlar. Ve yapılan görüşmelerde şunu söyleyeyim. Trabzonspor tarafı tarafı net bir şekilde yirmi beş milyon euro istiyor Fenerbahçe'den. Fenerbahçe dün akşam saatlerinde yapmış olduğu transfer teklifini Trabzonspor'u yenileyerek bir kez daha sunuyor. Trabzonspor bu teklifi kabul etmiyor. Bu teklife sıcak bakmıyor. Ve şunu söyleyeyim Trabzonspor'la ilgili. Trabzonspor İsmail Yüksek takasında reddetti. İsmail Yüksek takasında kabul etmedi. Rakamı, rakamı yirmi beş milyon eurodan da çıkartıp otuz milyon euro istediler arkadaşlar. Trabzonspor işi çıkmaza sürüklemek için dün sıcak bakıyorlardı ve Fenerbahçe'den otuz milyon euro istedi Uğurcan Çakır transferi için. Fenerbahçe'ye açıkçası nazikçe, <laughs> yani nazikçe diyelim ama dolaylı yoldan Uğurcan'ı alamazsınız dedi. Fenerbahçe Uğurcan Çakır için otuz milyon euro gibi bir ödeme mümkünatı yok. Fenerbahçe'nin de bu transferde böyle bir aksiyon alma olasılığı da çok da bulunmuyor. Onu da söylemiş olalım. Uğurcan Çakır konusunda durumunda bu şekilde ilerlediğini söyleyelim. Evet, Dorgeles Nene İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Biz de söylemiştik. Onu da söyleyelim. Nene Dorgeles, Uğurcan Çakır konusunda girelim Twitter'dan. Trabzonspor Fenerbahçe'ye Fenerbahçe'ye haber gönderdi. Çakır için Evet, Dorgeles Nene İstanbul'a doğru yola çıktı arkadaşlar. Ee, Dorgeles Nene İstanbul'a yola çıktı. Cumartesi günü Fenerbahçe Kocaeli Spor maçında kadroda olabilir. Her oyuncu da kulüpleriyle de anlaşma sağlandı demiş Nene Dorgeles ve e, Edson Alvarez ile ilgili Uğurcan Çakır konusunda da haberimizi girdik. Onu da söylemiş olalım. Onu da sizlere anlattık arkadaşlar. Çok önemli bir işe Fenerbahçe'nin imza attığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, biz de yayını burada kapatalım. Yayını burada kapatalım. Ee, çok uzun bir gece ama yarın sabah tabii haber merkezinde çok önemli işlerimiz var. Çok önemli işlere imza atacağız. O yüzden hepinize sağlıcakla kalın. Hayırlı geceler diliyorum. Yarın yirmi iki sıfır sıfırda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olun. Görüşürüz.